Selamlar, videoya geçmeden önce sizlere bağış kampanyasından bahsedeceğim arkadaşlar. YouTube Türkiye depremi için kesinti almıyor artık. Ee, böylelikle üç yüz elli bin dolar bir para toplanmış durumda. Bizim kanalımızdan da yüz iki dolar toplandı. Bu arada gönderen herkese teşekkür ederim. Ben de bu bağış butonunu dün aktif ettim. Nasıl göndermeniz gerektiğini hemen şöyle sizlere göstereyim. Videoya geldiğiniz zaman altında dernek yazıyor arkadaşlar. Bu videoya giriyorsunuz ve yan tarafta bağış yap butonu var. Bağış yap butonuna bastığınız zaman istediğiniz ücreti buradan gönderebilirsiniz. Diğer seçeneği seçtiğinizde de örnek veriyorum on T L, bin T L, yüz T L, beş T L, artık gönlünüzden ne koparsa buradan destekte bulunabilirsiniz. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese de şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada birazdan izleyeceğiniz videonun yarısından sonra birazcık geriliyorum. Ee, videonun yarısından sonra sesi birazcık kısarsanız iyi olur. İyi seyirler. Selamlar dostlarım. Sıralı maçtayız ve ile karşınızdayım. Videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar dün açtığım bağışta yüz dolar toplamışız Jin YouTube kanalı olarak. Bağış atan herkese teşekkür ederim bu arada. Sizler de destek olmayı unutmayın. üçe beşe bakmayın abi. Oraya gönderilen her ücret ihtiyaç sahiplerine gidecek. Zaten YouTube bunun için bir kampanya yaptı. Bilmeyenler için ben tekrardan söyleyeyim. Kesinti olmuyor. Normalde bağışlarda yüzdelik kesintiler oluyordu. Fakat Türkiye depremine özel bağışlarda kesinti olmuyor. Bilginiz olsun. Ne kadar yollarsanız hepsi direkt deprem bölgesine gidiyor. Çok fena rüyalar görmeye başladım ya. Psikolojim o kadar çok etkilendi ki abi. O
Düşman katledildi.
kadar garip garip rüyalar görüyorum ki. <clears throat>
Düşman katledildi.
Şöyle bir dört level alalım da tapa öyle gidelim. W'ye bilerek iki kere vermedim. Direkt ultinin patlamasını açacağım.
Toplan. Toplan. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Geliyorum aşağı doğru. Ölmez.
Takım arkadaşın katledildi.
O kadar çok deprem paylaşımı yapıyorum ki Instagram'da böyle sürekli yardım isteyen arkadaşlar elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Es- keşke eski is- Instagram hesabımı şeyden kapattırmasalardı ya. Spamdan dolayı sürekli şikayet ettiler. Eski Instagram hesabım şeye gidince güvenlikten dolayı da neyse başka bir videoda onu anlatırım. Birkaç sıkıntıdan dolayı yeni Instagram hesabına geçmeye başladım. Eski Instagram hesabımda on binden fazla insan vardı ya. Çok daha fazla kitlelere uğraşırdım yardım için de. Yenisinde bin beş yüz takipçi var. Olduğu kadar paylaşım yapıyorum. Abi sürekli paylaşım yapıyorum ve gerçekten hani psikolojim allak bullak olmaya başladı bu şeylerden dolayı. Üzüntülü olaylardan dolayı. Rüyamda bile böyle deprem bölgesinde falan koşuyordum. Çok saçma bir rüya. Size de anlatayım da belki bir yorumu vardır. Deprem oluyor ama bu sefer depremi ben de şey yaşıyorum. <clears throat> Ve benim çocuğum var, tamam mı? Sarışın bir çocuğum var. İsmi Mustafa. Bebek. Bebeğim olmuş. Bebeğimi alıyorum Mustafa'yı. İsmini ne ara Mustafa koydum onu da bilmiyorum. Her neyse Mustafa'yı alıyorum. Arabanın arkasına şey yapıyorum böyle. Kanter içindeyim bu arada. Arabanın arkasına koyuyorum. Araba da almışım. Ben böyle kanter içindeyim. Uğraşıyorum falan. Mustafa böyle agubugu yaparak beni güldürmeye çalışıyor falan. Küçücük çocuk, bildiğim böyle aylık bir çocuk. Çocuğun anası kim o da belli değil. Rüyada onu da görmedim. Baba üzülme diye beni güldürmeye çalışıyor falan. Ben böyle yetişmeye çalışıyorum. Arabayla gaza basıyorum. Arabada birkaç kişi daha var. Kim olduğu belirsiz, beni sakinleştirmeye çalışıyorlar. Bu garip bir rüya gördüm. Böyle kabus gibiydi ya. Hem kabus gibiydi hem garipti. Öyle uyandım bugün. Hayır olsun inşallah.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir yere yetişemiyorum ya. Sürekli ölüyorlar. sıfır üç fitliyor mu? <laughs> Dairot'la eziliyor şeye.
Kuleniz yıkıldı.
Aha, hem adamı kestim hem turtle'ı kestim. Yani en iyi bu olurdu herhalde.
Arkadaşlar bugün başıma bir dolandırıcılık olayı geldi. Size de paylaşayım. Dikkat edin. Discord'da ben duyurusunu geçtim. Ne olur ne olmaz size de bahsedeyim de. Arkadaşlar bazı karaktersizler e, sizi arıyorlar, tamam mı? Diyorlar ki bazı karaktersizler sizi ar- arıyor ve diyor ki işte örnek veriyorum sen Turkcell'lisin diyelim, sallıyorum. Senin bilgilerini öğreniyorlar. Arıyorlar işte deprem bölgesinden dolayı Turkcell'e zam geldi diyorlar. Misal veriyorum. İşte e, şu parayı ödemeniz lazım diye sizi böyle deprem adı altında dolandırmaya çalışıyorlar. Dikkat edin abi. Benden size tavsiye korunma yolu hiçbir şekilde resmi numaradan gelse bile itibar etmeyin abi. Mesela arıyorlar ya işte taahhütünüz bitti. Faturanızı yenilemek ister misiniz falan filan, aramayın abi. Öyle bir şey duydunuz mu? Tamam deyin, kapatın. Gidin resmi numaradan siz arayın. Mesela diyelim e, X B Vodafone Turkcell ya da bilmem ne Bim, Bimcell diyelim. Faturan değişmiş. E, seni arıyorlar. Sen git kanka şey yap. E, tamam de, kapat telefonu. Git resmi numarayı aramaya çalış. Neyse bugün beni aradılar işte, ben internetim Millennium tamam mı? İşte taahhütünüz bitmiş falan filan. Şey pardon de, vergi falan filan dedi. Ölür mü? Tek attık güzel. Aa yanlış yere oto spamladım ya, atma ulti atma. O sırada adam bana konuşurken bilgisayardan direkt numarasını şey yaptım. Google'a yazdım. Dolandırıcı molandırıcı yazıyordu. Öyle deyince direkt şüphelendim. Nereye gitti? Ha. Adam burada lan. Öldüm mü? Öldüm galiba. Shutdown aldı beleşten, adam çalıya girmiş, görmedim ki. Odaklanamıyorum konuşacağım diye. Yoksa şey böyle ölmezdim bu adam. <clears throat> Her neyse dolandırıcı molandırıcı dedi. Çocuğa, çocuğa da döndüm şey dedim, böyle genç bir ses vardı telefonda. İşte dedim ki siz dedim hani resmi numaraya hiç benzemiyorsunuz. Ben dedim sizin numaranızı internete yazdım. Farklı numaralar falan söylüyor. Der demez şak diye yüzüme kapattı. Ulan karaktersiz şerefsiz adi köpekler. Utanmıyorlar ya bir de. Harbi utanmıyorlar ya. Deprem adı altında milleti dolandırıyorlar. Ne kahpe insanlar var ya bu dünyada. Bütün dünya, bütün Türkiye seferber olmuş deprem bölgesine destek olmak için. Küçük çocuktan yaşlısına. Bazı karaktersizler de ya yağma yapıyor ya da deprem adı altında milleti dolandırmaya çalışıyor. Rezillik ya vallahi var, onursuzluk. Ya nefes alma daha iyi. Bir insan onursuz olacağına nefes almasını daha iyi bence ya. Gerçekten. Ya daha ağır konuşurum da şu an videodayım. YouTube'da biliyorsunuz ben şey yapmıyorum. Dikkat ediyorum sözlerime. Daha ağır artık aklınıza ne gelirse yani. Onursuzluk ya. Bu hayatta bir insan onuru için yaşar bence ya. Bir insanda onur yoksa hiçbir şeyin bir önemi yok abi.
Karaktersizlik ya. İki kuruş milletten para dızlayacaklar diye, para çalacaklar diye onurlarını, şereflerini satıyorlar. Boşa yaşıyorlar bu arada. O milletin hakkını gasp ederek, kul hakkı yaparak, kul hakkına girerek dolandırdıkları paralarla rahat bir şekilde hayat yaşayacaklarını falan sanıyorlar. Ama yani onurun olmadıktan sonra, şerefin olmadıktan sonra ne anlamı var ki? Bilmiyorum, Allah ıslah etsin ya böyle insanları. Gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum. Harbiden Allah ıslah etsin ya. Böyle insanlar... Bir şey diyeceğim şimdi, videoya şey gelecek. Kırmızı tik gelecek. E, kısıtlama gelecek. Ondan dolayı demiyorum. Böyle insanlar olmasın ya. Anlıyor musunuz? Olmasınlar yani. Var olmasınlar. O değil de ben orada birini kestim. Nasıl kestim hiç konuşurken fark etmedim. O nasıl öldü lan? Bu hayatta paran olsun, tamam mı? Güzel bir araban olsun. Yakışıklı ya da güzel bir eşin olsun. Mücevherlerin olsun. Ya aklına gelebilecek her şeyin olsun. Eğer ki senin bir onurun yoksa hepsi gerçekten boş. Bilmiyorum, en azından benim için öyle. Zaten şunun şurasında, tamam mı? Koskoca milyarlık yaşam formlarının arasında, daha doğrusu ya anladınız işte demek istedim. Biraz gerginim, konuşamıyorum. Şerefsizler geldiği için. Aciz varlıklarız ya. Tamam mı? altmış sene yetmiş sene yaşayan ortalama aciz varlıklarız. Evrenin, dünyanın, gezegenlerin arasında bok tanesi kadar değerimiz yok. Bak bu bir gerçek. Şöyle ufacık ömrümüzde bile böyle karaktersizce şeyleri yapıyoruz ya insanlar olarak. Yapıyoruz derken biz yapmıyoruz, o yapanlar adına böyle diyorum. Hani böyle şeyler yapılıyor ya. Ne kadar aciz olduğumuzun en büyük kanıtından birisi ya. Gerçekten bak. Oğlum bu dünyada var ya, mal varlığı koskoca Sultan Süleyman'a bile kalmamış, tamam mı? Koskoca Sultan Süleyman adam dünyanın neredeyse hemen hemen hepsine hükmetmiş. Haremi dolu, mücevherleri dolu, ordusu dolu. Nerede şu anda? Mezarda. İki garibanın hakkına girip böyle çaldıktan sonra o para sizinle mezara mı gelecek? Yo. Şerefsiz köpekler. Az önce bir tane video izledim Instagram'da. Bak gerildikçe seviyem artıyor da kendimi sınırlamaya çalışıyorum. Kusuruma bakmayın ya. Az önce bir tane video izledim.
Tırın önünü kesiyor. Adam arabayı çekiyor önüne. Bak Hatay'a giden tır. Instagram'da paylaştım. Son story'ime bak. Kafayı yersin ya. Hatay'ın önüne giden tırın önünü kesiyor. Diyor ki buradan geçemezsin diyor. Bize diyor indireceksin malları. Adam da diyor ki kurban olduğum bak diyor ben diyor bilmem ne firmasının, hani destek sağlayan firmalar var ya. Ben diyor bilmem ne firmasının şeyiyim. E, işte çalışanıyım ben. Burada diyor mühür var. Gideceğim yere kadar ben benim bu tırı, bu dorseyi götürmem lazım. Eğer ki götürmezsem hırsızlıktan dolayı benim başım yanar. Bunlar bana emanet. Şerefsizin evladı bu açıklamaya karşılık ne diyor biliyor musunuz? Tırın önünü kesen. Diyor ki yok diyor vermek zorundasın. Oğlum adam kaç bin kilometre destek için, tamam bak bu adam hayır için yapıyor bu işi ya. Para için de değil. Destek için o kadar destek toplamış. Bölgeye gidiyor. Bölgede adamın önünü kesiyorlar. Geçemezsin buradan. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bunların yaşamaması lazım ya. Şerefsiz köpekler. Gerildim ya. Vallahi var ya bir şey söyleyeyim mi? Bak hani ben böyle şeyleri duyunca hani içimde merhamet falan hiçbir şey kalmıyor. Böyle bütün duygumu böyle sömürüp alıyorlar. Cidden bak normalde karınca incitmeyen bir insanımdır ben. Ezmem yani, bir karıncayı ezmemek için dikkat ederim. Ama böyle şeyleri görünce içimdeki sadistlik çıkıyor böyle. Artık nasıl diyeyim? İçimdeki o canavarı böyle çıkartıyorlar böyle. Ortaya çıkartıyorlar. Ne diyeyim ya, Allah hepsini ıslah etsin. İnşallah tez vakte. Ağır cümleler beddua da edemiyorum ya. Video şey yapacak diye. Video silinecek diye. Valla beddua edemiyorum. Ne kadar saçma bir iş. Ultiyle ölür o herhalde değil mi? Aynen öyle. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu YouTube'un gerçekten kesinti almaması iyi oldu. Normalde böyle yüzde ellilik altmışlık bir kesintiler alıyordu ya bağışlardan. Türkiye'ye özel artık kesinti almıyor. Videolarında bir anlamı oldu bu arada. Gidip Mobile Legends'ta X bir şeyde X bir video çeken insanların kanalında böyle şey varsa, dernek mernek yazıyorsa alt tarafta, tek yedi mi ultiyi? Aynen tek yedi. Gidip o videoları destekleyebilirsiniz bu arada. Yoksa gram video çekesim yoktu, açık açık söyleyeyim zaten. İlk o sildiğim videoyu hatırlıyorsunuzdur. Gram video çekesim yoktu. Hani sözleşmeden dolayı mecburen çektiğimi sizlere dile getirdim ya. Bu bağış olayı da bence çok güzel oldu. Sizler de destek olmayı unutmayın abi. Videolarında bir anlamı oldu açıkçası. Zaten bu eklediğim her videonun geliri de şeye gidecek. Direkt deprem bölgesine gidecek. Bunu da aklınızda, e, aklınızda bulundurun. Unutmayın. Abi bir lira bir liradır. on lira on liradır. yüz lira bin lira, bunun hiçbir önemi yok. Ya tabii ki de güzel para, yüksek para giderse daha iyi, hayırlı olur ama yani Örnek veriyorum, cebinde beş lira vardır. Ya ben bunu yollasam ayıp eder miyim diye düşünme. Bunun hiçbir önemi yok. Söverken M V P olmuşuz. Maç da bitmiş. Neyse. Ee, videoya beğeni atarsan sevinirim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.